Merhaba çocuklar. Bugün size Kara Buğday masalını okuyacağım. Fırtınadan sonra bir kara buğday tarlasından geçenler bilir. Kara buğday tarlası sanki kavrulmuş gibidir. Yaşlı Söğüt'ün tam önünde bir kara buğday tarlası varmış. Kara buğday pek kibirliymiş. Başı yükseklerden hiç inmezmiş. Ben de buğday başakları kadar güzelim. Üstelik çok daha güzelim. Benim çiçeklerim elma çiçeklerine benzer. Herkes hayranlıkla seyreder. Benden güzeli var mı? Söyle Söğüt ağacı, demiş. Söğüt ağır ağır başını sallayıp var var demiş. Aradan zaman geçmiş. Hava bozmuş, fırtınalar, yağmurlar başlamış. Fırtınayı gören bütün çiçekler, bitkiler boyun bükerken kara buğday pek kibirli ya, asla boynunu eğmezmiş. Onu diğer bitkiler uyarmış fakat kara buğday duymamazlıktan gelmiş. Fırtına geçip rüzgarlar dinince doğa adeta bir sessizliğe bürünmüş. Her taraf sakinleşmiş, güzelleşmiş. Ama kara buğday yangından çıkmış gibi kavrulmuş, kararmış, simsiyah olmuş. İşe yaramaz, cansız bir ot oluvermiş. Olayı gören ve duyan diğer çiçek ve otlar buna çok üzülmüşler.